Teklifimi düşündün mü?
Ne teklifi?
Ne teklifi olacak Ramazan? Dükkanda çalışma işini diyorum. Hem senin aklın nerede kaç gündür?
Ya bir yerde del. Ya Pakizem dükkandaki işler bildiğin gibi değil ki. Senin ne işin var orada?
Ya ne olur canım mutfakta çalışsam. Hem sana da bir faydam olur.
Yok Pakizem bak ben bir yok diyorsam bir bildiğim var demektir.
Demek öyle. Sen var ya kesin benden bir şey saklıyorsun Ramazan. Anlaşıldı. Demek gene basacağım o meyhaneyi.
Sakın ha Pakize Hanım sakın. Meyhaneye falan gelmek yok. Yemin ediyorum külahları değişiriz ha. Geldim.
Hadi geç kalıyoruz.
Geliyorum Hafız. Ver. Pakize, evden çıkmak yok. Meyhaneye gelmek hiç yok. Söz mü? Kurban olduğum. Ben sana bağırdığım için özür diliyorum. Ama meyhaneye gelmeyeceğim. Ama bana söz ver. Meyhaneye gelmeyeceksin. Söz mü?
Söz diyelim bakalım Ramazan. Ama bu işten hiç hoşlanmadım, haberin olsun.
Ben sana kurban olurum. Seni seviyorum. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Ben Pakize'ye delleniyorum ya. Gelmeyeceğim diyorum, geleceğim diyor ya. Var ya, ne yapacağımı şaşırdım.
Karı kısmına fazla yüz verirsen işte böyle asları arsız olur derler erenler.
Çok biliyorsun ya, konuşuyorsun. Sen şimdi bırak onu bunu da bu ayı bugünleyin de gelirse ne yapacağız Hafız? Bir şey düşündün mü kardeşim sen?
Ya ne bileyim ben ya. Adı üstünde ayı. Bak bal kokusunu çoktan aldı kopil.
Bal kokusunu çoktan almışmış. Senin yüzünden kardeşim. Ramazan onu da ver, Ramazan meze de ver, rakı da ver, dansözü de çağır Ramazan. Adam başımıza tebelleş olur tabii.
Yok ya. Ben mi yaptım bütün bunları?
Ya.
Başka çaremiz mi vardı ne?
Bugünleyin gelsin var ya o bir daha. Onun böyle alacağım böyle ağzına, yüzüne, ağzına, yüzüne vereceğim. Bu taraftan çıkartacağım, yollayacağım onu.
Ya vallahi Allah göstermesin Ramazan.
Eyvallah. İyi geceler.
Ramazan bak hele.
Hı.
Ha diyorum ki bu paranın yarısını saklasam.
La oğlum bunca saat oldu. Hala gelen giden yok. Bu saatten sonra da gelmez zaten.
Ola ki gelir. Biz de deriz ki bugün bu kadar kazandık. Az birazından ona veririz. Böylelikle Keriz İbrahim'i uyuturuz.
He. İyi düşündün kabak. Güzel.
Ne?
Tamam. 50, 60, 70, 80, 75, 100, 85. Ya dur diyorum sana ya, kafamı karıştırıyorsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. İbrahim.
Dişine mangır değmiş maşallah. Dükkan değil, kerhane mübarek. Oh, mis gibi. İmam suyunu çak matize, uçlan mangizi.
Ha?
Yazık, bu akşam fazla duramayacağım. Uykum erken geldi Bezaloğlu. O yüzden voltamı alıp gideceğim. Sen işimi uzatmadan gör de gideyim.
Şimdi İbrahim kardeş, burada insanlar var. Ayıp olmuyor mu birazcık?
Ayıkmadın sen galiba Zaloğlu. Yoruldum dedim. Kes tıraşı da cazlama.
Vermiyorum kardeşim. Alın teri bu, emek emek. Geç sen de çalış, sen de kazan kardeşim.
Bak hele. Zaloğlu Deli İbrahim'e kafa tutuyor öyle mi?
He lan öyle. Kafa tutuyorum, var mı?
Ulan ben... Bir kurşun 50 kuruş Zaloğlu. Ona göre. Unutma 50 kuruş. Hadi afiyet olsun ağalar.
Kardeşim. Kardeşim.
Lan senin gibi adamın ben gelmişinin, geçmişinin ta... Bak Hafız bu son. Yemin ediyorum var ya, bir dahakine gelsin bu. Onun var ya o elindeki tesbih onun gırtlağına sokmazsam adam değilim ben.
Hala uyuyor musun Ramazan?
Ramazan.
Buyur ya.
Sakin ol Ramazan, benim.
Kusura kalma kurban olduğum, ben böyle acip bir rüya görüyordum biliyor musun? Ondan. Oh, kafa.
Ne oluyor? Hii. Ramazan bu ne böyle? Ne oldu burana?
Ya kurban olduğum sakin ol, bir şey yok. Dükkanı kilitlerken kapıya çarptım kafamı.
Sen kapıya çarptığına emin misin? Sakın başka bir şey olmasın.
Ya kurban oldum, başka ne olabilir ki ne? Dükkanı kilitliyorduk. Hafız öyle kapıyı hızlı çekti biliyor musun? Gözünde gözlük var ya, görmüyor. O da benim geldi kafama çarptı, böyle oldu sonra da.
Dur hele şurada bir merhem olalım.
Ya yok, merheme, macuna ihtiyacım yok benim. Kurban oldum, iyiyim ben. Zaten acelem var, gideceğim, tamam? Kurban oldum, bir bardak su ver hele ya.
Tamam.
Selamünaleyküm Hafız.
Aleykümselam Ramazan. Ramazan. Sabaha kadar hiç uyumadım. Yasin okudum, dua ettim. Yüce Rabbim bizi bu İbrahim'den korusun diye. Sabaha kadar bir damla uyku girmedi gözlerime.
Kurban oldum, sen niye kendini yordun ki? Ben o işi hallettim.
Ne haleti? Ne?
Çarşıdan geliyorum ben şimdi.
He?
Bunu aldım.
Hani Ramazan o ne?
Tabanca.
Ya onu görüyorum, kör değilim ama... Ne yapacağız biz bunu, onu anlamadım.
Bu İbrahim Ayısı'yla baş etmenin başka yolu yok Hafız. Gösterteceğim bunu ona. Anlasın bizim boş olmadığımızı, anlıyor musun? Ara gibi pısıp alacak mıyız kardeşim? Herifin bizi donumuza kadar soymasını mı bekleyeceğiz?
Ya sen neler diyorsun Allah aşkına? İtle, kopukla, eşkıyayla biz nasıl baş ederiz? Ya Allah korusun bunun sonunda katil olmak var. Tövbe tövbe. Ya bak, Yüce Rabbim bizi kötü kaderden, mahpuslardan, zindandan korusun.
Ya Hafız bir dur. Ne atım indiriyorsun ya? Ne korkuyorsun ya? Kardeşim benim katil olmaya niyetim yok ki zaten. Ama Hafız, yol yakınken biz bu adamdan kurtulmazsak bu işler sarpa sarmaya başlayacak. Yemin ediyorum sana. Bizim paramızı cebine indirdiği yetmiyormuş gibi bir de ahaliye madara olacağız. Anlıyor musun beni? Hafız, ben bu dükkanı onun cebine para girsin diye açmadım. Ne olacaksa olsun benim kimseden korkum yok.
Eşhedü en la ilahe
Baba, kıyak olmuşsun ha.
Sayende. Bırak şimdi kıyamı ya, bak sana kimi getirdim.
Ana?
Hamza, oğlum ne oldu sana?
Yok bir şey anam. Bak, geçti artık. Ben seni gördüm ya. Dünyalar benim oldu ana.
Hamzam, kadersizim. Affet beni yavrum. Gelemiyorum. Gelemiyorum, güllük komuyor. Ciğerim yanıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.